Merhaba, merhaba. Melda Yücel TV'den merhaba. Sosyal güvenlik, EYT, emeklilik, yaşa takılanlar, prime takılanlar, staja takılanlar. Her bir konuyu konuşacağız efendim. Kademeli emeklilik geliyor mu, gelmiyor mu? Ayakları yere sağlam basan başlıklarla geleceğiz. Değerli hocamızla birlikte Profesör Doktor Cem Kılıç, TOBB öğretim üyesi değerli hocamız Melda Yücel TV'de. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar Melda Hanım. Hayırlı uğurlu olsun televizyonunuzda.
Teşekkürler. Şöyle bir hesaplayayım dedim hocam, kaç yıl birlikte yayın yaptık, ben hesap yapamadım. 12 yıl mı, 13 yıl mı? Uzun bir...
2009'u sayarsak değil mi? 14 yıla yakın.
Kesinlikle, kesinlikle çok bilgiler öğrendim sizden.
Evet.
Sağ olun.
Evet.
Yanınızda ben de staj başlangıcı yapmış oldum. Onu da soracağım aslında az sonra.
Estağfurullah.
Hemen şunu sorarak başlayalım. Çok yazılıyor, çiziliyor. Arama motorlarında en çok bu soruluyor hocam. EYT'yi az farkla kaçıranlara 99 sonrası, 2000 staj başlangıcı hepsi var. Kısmi emeklilik formülü geliyor manşetlerde. Böyle mi? Kademeli emeklilik yola çıktı, geliyor mu? İşin aslı astarı nedir?
Melda Hanım, evet, 8 Eylül 99'u milat olarak koyunca tabii sonrasında bir gün bile olsa kaçıranlar açısından çok ciddi bir yıkım oldu. Yani empati yaptığımızda da bunu gerçekten anlamak gerekiyor. Bir iki günle, bir ayla, iki ayla yaklaşık emeklilik tarihi 10 yılın üzerinde uzayan vatandaşlarımız var. Haklı olarak tabii onlar da isyan ediyorlar. Ancak şunu söyleyelim, ben de görüyorum medyada bu tip haberleri. Böyle bir kademeli emeklilik geleceğine ilişkin herhangi bir gelişmeye, özellikle Ankara'da olmam sebebiyle de söylüyorum, rastlamadım. Yani bakanlık çevreleriyle de görüştüğümde bu konuda bir çalışma yapılıp yapılmadığını sorduğumda olumsuz yanıt aldım. Tabii bu şu demek değil. Tabii ki bürokratlar burada karar verici değil. Siyasi mekanizma karar verici. Türkiye'de hemen her şeyin her an mümkün olabileceği de bir gerçek. Bu bağlamda şu an için var mı böyle bir gelişme? Somut şeklen kabul görmüş yok ama olabilir mi? Olabilir. Ne var ki biliyorsunuz meclis de kapalı şu anda. Dolayısıyla bunun için önemli bir kanun değişikliği de gerekli.
Evet. Torba yasadan bahsediyorlar hocam. Sözünüzü balla kesmiş olayım.
Evet.
Hatta kısmi emekli olanlar da 7500 lira maaş alacak. Hani emeklilikte en düşük birimden alacak şeklinde haberler de var.
Evet.
99 ve sonrası kademeli emeklilik mümkün diyenler de var.
Evet, yani bütün bunlar söyleniyor. Bana da soranlar var elbette. İnsanımız haklı olarak elbette bu yüksek enflasyonist ortamda bir nebze olsun rahatlamak için her türlü gelişmeye açık ve bu bağlamda da kulaklar hep bu yöne çevrilmiş durumda. Ama bunu istismar edenler de var maalesef. Dolayısıyla bazen gerçek olmayan bilgileri piyasaya sürerek ya reyting uğruna ya işte daha fazla satma uğruna ya da popüler olma uğruna bu tip açıklama yapanlar da var. Bunları buradan kınıyorum açıkçası. Kimseyi ümitlendirmemek lazım. Keşke olsa, biliyorsunuz biz başından beri mesela staj başlangıcı için çok mücadele verdik.
Evet, bu çok popüler hocam. Melda Yücel TV'de yorumlara baktığımda Cem Hoca'ya bunu sorun Melda Hanım diyenleri de çok gördüm.
Evet. Çok çok sayı, evet.
İlgili olarak. Gerçekten olabilir mi? Staj başlangıcı çünkü gerçekten EST, bir de prime takılanlar var. EPT, onu da soracağım ama staj başlangıcı gerçekleşebilir mi? Emeklilikte yaşa takılanlar da bence çok büyük bir sivil toplum hareketiydi. Bunun sonucunda haklar yeniden alındı, yeniden edinildi. Staja takılanlar da bu yolda hızla ilerliyorlar emin adımlarla. Staj başlangıcı da bu doğrultuda gelir mi?
Gelişebilir ama kısa vadede olur mu onu pek mümkün görmüyorum. Biz yani sizinle yaptığımız bütün programlarda özellikle son bir yıla bakıldığı zaman ki işte seçim ortamına geliniyor. Bir takım elbette ki tavizler verilecek. Bu bağlamda biz de aman stajla girsin diye çok uğraştık biliyorsunuz. Bazen yanlış anlaşıldık ama bütün dileğimiz özellikle staj konusunda mağduriyet içerisinde olan çalışanlarımızın da aynen EYT kapsamına girmeleriydi. Bunun için çok mücadele verdik ve hemen hemen her programda buna yer verdik. Hatta bazen bu tepki bile çekti. Ama biz gene bildiğimizden durmadık, inandığımızdan durmadık ve staj konusunu hep gündeme getirdik. Şu an için biraz önce de ifade ettiğim gibi hani seçim dönemine kadar bir yasal düzenleme olur mu? Mevcut da şekil olarak hani bürokratik seviyede öyle bir gelişme görmüyorum. Ama yani bakarsınız son anda bir şey olabilir. Bir torba yasa için meclis tekrar toplanabilir. Konulabilir mi? Konulabilir. Ama mevcut durumda soracak olursanız böyle bir çalışma yapıldığını ben tanık ya da şahit olmadım ya da duymadım diyelim.
Peki. Şimdi ben yine de adım adım soracağım çünkü çok soru var.
Tamam.
Emeklilikte prim takılanlar dediğimizde burada da şöyle bir durum var mı hocam? Çünkü Ankara Ticaret Odası Başkanı'nın açıklamaları da var. Sırada prime takılanlar var şeklinde.
Evet.
Gerekmesi halinde dedi. Seçim öncesi mümkün mü? Çünkü 3600 gün formülünde SSK'lı kadınlar 50, erkekler 55 yaşında emekli olabilecek haberleri çokça var. Prim günü indirimi gelecek mi? Bunu sorayım.
Evet, Sayın Gürsel Baran Ankara Ticaret Odası'na özellikle Bakan Bey'in ziyareti esnasında bunları haklı olarak dile getirdi. Vedat Bey de bu konularda çalışma yapılabileceğini söyledi. Ben bunları duydum. Özellikle burada Sayın Baran'ın, yani Ankara Ticaret Odası'nın üzerinde durduğu husus 4B statüsü, yani Bağkur statüsündekilerin de prim günlerinin 4A yani SSK'lılarla eşitlenmesi yönündeydi. Bakan bu konuda olumlu bir yanıt verdi. Aslında çok da olması gereken bir şey, açık söyleyeyim. Çünkü yanınızda çalışanlar sizden çok daha avantajlı olarak emekli olabiliyorlar. Siz yıllarca prim ödüyorsunuz ama çok uzun sürelere yayılıyor. Prim gününüz 9000 gün. Yani bunun 7200 güne indirilmesi konusunda özellikle bir görüş alışverişiydi. Medyaya da yansıdı. Bakan Bey de bunu ifade etti. Ama hep şunu söylüyorum, seçime çok az kaldı. Yani bu ortamda nasıl gerçekleşir bunlar bilemiyorum. Tabii bunların ucunu bırakmamak lazım. Stajda olduğu gibi siz de ifade ettiniz. Yani EYT yılların birikiminin bir sonucu olarak gerçekleşti. Bir sivil toplum hareketi olarak gerçekleşti. Eğer hem staj konusunda vatandaşlarımız böyle dirayetli bir takip yaparlarsa, birliktelik sağlarlarsa, hem de bu Bağkur konusunda insanlarımız taleplerini sürekli olarak gündeme getirirlerse ileride bir sonuç alınabileceğini düşünüyorum. Yani iktidar, hükümet olsun olmasın, değişsin değişmesin, muhakkak kim gelirse gelsin bu tip taleplere sessiz kalamayacaktır. Dolayısıyla
Evet, muhalefet namelerinde var. Keza iktidar var.
evet.
Yeniden yeniden manşete geliyor.
Evet, dolayısıyla yani takipçi olmakta fayda var. Yani
Biraz kesinlikle hocam, biraz daha uzaktan olabilirse evet, biraz daha.
haklar genellikle verilmiyor, talep ediliyor. Ne kadar talepkar olunur ve ısrarcı olunursa başarı da sağlanıyor. En azından EYT örneğinde bunu görmüş olduk.
Evet, sizin de dediğimiz gibi 14 yıl boyunca en çok konuştuğumuz konulardan biri de kadınlara doğum borçlanması, geriye dönük doğum borçlanmasına dair. Yine o da çok yazılıyor, çiziliyor. Üçüncü torba yasada denilmekte. EYT 3600 kısmi emeklilik Bağkur tescil affı yer alacak mı derken doğum öncesi borçlanma da torbaya giriyor. Anne olma ve çocuk sayısına göre emeklilik yaşı geri çekilecek başlıkları da var. Ne kadar olası?
Müjde olabilir.
Diğerleriyle eşit şans veriyorum. Yani biz özellikle askerlik borçlanmasında erkeklere sağlanan sigorta öncesi borçlanma hakkının sizinle birlikte, hatta siz çok dile getiriyordunuz hatırlarsanız.
Evet. Hani askerlik borçlanması varsa geriye dönük neden işte eşitlik yok? Kadınlara neden borçlanma?
Evet. Kadınlara da olabilir diye çok defa biz bunu dile getirdik. Ama nedense kabul görmedi. Şu anda bu tip haberler çıkıyor. Ancak biraz önce ifade ettiğim çerçevede hepsini değerlendirmek lazım bu talepleri. Şu an için bir çalışma olduğunu ben görmedim, duymadım, düşünmüyorum da kendi yorumum çerçevesinde. Ama bunları sürekli olarak dile getirip bir kamuoyu baskısı oluşturulursa ileride niye olmasın?
Neden olmasın? Şimdi şu sorular da çok var hocam. Kısa kısa bunları da sormak istiyorum. Özellikle EYT'de 3 Mart itibariyle, yani resmi başvuru süresi başladığı gibi başvuranlar diyorlar ki hala bizde bir ses yok diyorlar. Özellikle evrak kayıt gözüküyor. Evrak beklemede ibaresini E-Devlet'e girince görüyoruz diyorlar. Mart'ta başvuranlar ne zaman maaşları bağlanır? Şu ana kadar ne kadarlık bir başvuru sonrasında kesinleşme var? Nereden nasıl takip etsinler? Nasıl tarihi ve maaşının olduğunu öğrenebilirler?
Açıkçası hani SGK da çok zor durumda, onu söyleyeyim. Yani daha önce ayda işte 20-25 bin civarında aylık tahsisi yapılırken şu anda milyonlara ulaşmış durumda bir başvuruyla karşı karşıyalar. Tabii emekli aylığı bağlamak o kadar kolay bir iş değil Melda Hanım. Çünkü bazen kişilerin sadece 4A sigortalı olmuyor, 4B'si oluyor, 4C'si oluyor. Yani Bağkurlu, devlet memurluğu, bütün bunlara ilişkin farklı farklı dosyaları var ve bu farklı dosyaları çekmek gerekiyor. Hatta il bazında düşünelim. Bir kişi İstanbul'dan başvuruyor ama daha önce İzmir'de çalışmış, İzmir'de Bağkurluğu var. Daha önce 4C'den Ankara'da bulunmuş. Şimdi tabii ki SGK bütün bunları ilgili illerden de istiyor. Dolayısıyla işlemler öyle sanıldığı gibi kolay değil. Yani bir memur gerçekten bu işin içine girdiği zaman o dosyayı oluşturmak saatler, günler alabiliyor. Sadece bakın.
Tek tek yapılıyor bu hesap hocam. Yani sistem içinde diye düşünüyoruz ama tek tek
Evet. Yok, aylık bağlam, yani daha doğrusu emekli aylığını hak edip etmediği konusunda tabii ki memur karar veriyor. Çünkü önündeki belgelere bakıyor. Eğer yanlış bir karar verirse o memurdan ileride hesap soruluyor. Bunu sistem otomatik olarak yapmıyor. Sistemin otomatik olarak yaptığı emekli aylığının hesabı. Dolayısıyla emekli aylığı hesabı konusunda otomatik bir şey düşüyor. Ama yeter ki kişinin hak edip hak etmediği konu netleşsin. O ekrandaki görüntüler devam edecektir.
Yani her 10 kişiden bir ya da 2 kişisinin şu anda aylığı belli oldu. Ama şu konuda endişe edilmesin. Mart ayında başvurulduğu için hani diyelim ki Mayıs ayında da olsa, Haziran'da da o ekran işte açılmış olsa siz hem Nisan aylığınızı hem kurban, düzeltiyorum, Ramazan bayramı ikramiyesi hepsini hak etmiş durumdasınız şu anda.
Bu takvim nasıl işler? Daha öncesinde iktidar içerisinden de Eylül açıklamaları vardı. Öylesine bir süre kafalarında ajandayı oturttursun bekleyenler.
Tam olarak anlayamadım.
Daha öncesinde AK Parti içerisinden yanılmıyorsam Sayın Elitaş'ın bir açıklaması vardı. İsmi yanlış telaffuz etmiş olmayayım. Eylül'ü de bulabilir şeklinde bir açıklama vardı ödeme.
Ya o kadar uzayacağını zannetmiyorum ben. O kadar uzayacağını zannetmiyorum. Zaten ilk anda Mart ayında çok ciddi bir taleple karşılaştılar. O talep giderek azalıyor şimdi. Ben yani yaz aylarının başlarında herkesin mutlu mesut aylığını cebine koymuş bir şekilde hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Yani bir temenni bu tabii ama tabii biraz da bilgiyle karışık bir yorum.
Peki son şunu da sorayım. Memurlara refah payı seyyanen zam verilecek mi de çok sorulmakta.
Memurlara biliyorsunuz toplu sözleşmeyle emekli aylıkları ve normal maaşları ödenmekte. Toplu sözleşme hükümleri gereğince son 6 aylık enflasyondaki gelişmeler hesap ediliyor. Ama tabii ki iktidar hani seçim öncesinde böyle bir favor yapmak isterse çok da iyi olur. Bu söyleniyor. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Kesin bir şey yok.
Evet. Bir soru daha eklemiş olayım. Şimdi asgari ücrete ara zam Temmuz'da olur mu, seçim öncesi olur mu soruları da çok var. Cem Kılıç ne der?
Valla olacaksa zaten seçim öncesinde bunun kararı alınır. Seçim sonrasına kalırsa ben pek artış ihtimali görmüyorum. Bu da dillendiriliyor son günlerde. Bakarsınız seçime yakın böyle bir sürprizle de karşılaşabiliriz.
Umarız iyi haberler veririz diyelim hocam.
Umarız.
Çok teşekkürler.
Evet. Sağ olun.
Profesör Doktor Cem Kılıç Tok bizimle sorularımızı umarız gerçekleşmeleri izleyicilerimize her akıllara takılan sorularla
İnşallah. Size de başarılar diliyorum yeni yaşamınızda, yeni profesyonel hayatınızda.
teşekkürler hocam. Yeniden konumlandırma var benim de çalışma hayatımda. Son derece heyecanım yüksek. O zaman ne diyelim izleyicilerimize? İzleyin, abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin, yorumları da bekliyoruz. İyi haberlere. Teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.